Birinci Mahmud. Şeyhülislam Feyzullah Efendi'den ve oğlu İbrahim Efendi'den dersler aldı. Mahmud İstanbul'da düzeni sağladıktan sonra İran üzerine ordu gönderdi. Osmanlı Devleti İran'la savaşırken Avusturya ve Rusya anlaşarak Osmanlı Devleti'ne saldırdılar. bin yedi yüz otuz altıda başlayan savaş bin yedi yüz otuz dokuzda Osmanlı Devleti'nin galibiyetiyle sonuçlandı. İmzalanan Belgrad Anlaşmaları Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılda imzaladığı son karlı anlaşmalardır. Osmanlı Devleti ilk kez Lale Devri'nde batılı anlamda yenilik hareketlerine girişti. Birinci Mahmud, Osmanlı Devleti'nin yenilikçi padişahlarından biridir. Askeri alanda önemli ıslahatlar yaptı. Üsküdar'da topçu subaylara modern matematik gösterilmeye başlandı. Orduda bölük, alay, tabur teşkilatını kurdu. Bu girişimler Yeniçerilerin itirazıyla son buldu. Birinci Mahmud on üç Aralık bin yedi yüz elli dörtte Cuma namazını kıldıktan sonra saraya dönüş yolunda vefat etti. Babası ikinci Süleyman'ın yanına gömüldü.